Oldukça ilgilerini çekti. Hatta bir kişi 400 bin TL teklif yaptı. Ancak şu anlık vermeyi düşünmüyorum. Meraklısına antika koleksiyoncularına istedikleri fiyattan satabilirim umarım. Öncelikle şöyle söyleyeyim, bu perdeler oldukça eski. Nereden baksanız 2-3 kuşak, hatta 60-70 sene arasında bir eskilik süreleri var. Hem de bu fiyatlar genelde normal. Ben 2 milyon 600 bin TL'ye bile bir ilan gördüm. Hem de bu hiç üstüne korneç ya da bir şey takılmadı. Güneş yanığı ya da deliği yok. Oldukça temiz bakılmış. Kaç senelerdir sandıkta bekliyor. Hiçbir deformasyon ya da güve izi falan yok. Gayet temiz bir perde.
Size kimden kalmıştı demiştiniz?
Bana anneannemin çeyizinden anneme kalmış. Oradan da işte haberde gördüm ben de. Öyle bir satışa koyup şansımı denemek istedim.
Şu an sen ne kadar koymuştun?
Ben 900 bin TL'ye koydum. Ancak tabii ki pazarlık payı var.
İki tane perdeyi.
Evet, iki parça perde.